Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir kamera incelemesi yapacağız. Önümde görmüş olduğunuz Sony ZV-1F'nin kutu içeriğine ve sonrasında teknik ve tasarımsal detaylarına bakacağız. İlk olarak direkt kutu içeriğiyle başlayalım. Şuradan kulakçığımızı açıyorum. Üstü kaldırdığımız zaman direkt bizi garanti belgesi, kullanım kitapçığı karşılıyor. Burada da ekstra bir yıl daha garantisini uzatabileceğiniz bir kayıt formu bulunuyor. Hemen şöyle kutusunu devam etmek istiyorum. Burada farklı dillerdeki kullanım kitapçıkları. Hemen kutunun alt bölümünde ise kameramızın kendisiyle karşılaşıyoruz. Burada güzel bir şekilde bir kılıfın içine koyulmuş. Hemen diğer aksesuarlarına bakalım. Burada mikrofonumuza yerleştirebileceğimiz dead cat'imiz bulunuyor. Bu da rüzgar gibi ses gürültüleri engellemek için mikrofonumuza taktığımız aparat. Hemen yanında ise bağlantı kablomuz yer almış. Bir tarafı tip C, diğer tarafı ise tip A şeklinde. Şurada ufak bir bölüm daha var. Onu da hemen şöyle bakalım. Bunun içerisinde ise bataryamız yer alıyor. Şimdi şu kutuları bir toplayayım, daha sonrasında size teknik ve tasarımsal detaylarından bahsedeyim. Evet, ilk olarak tasarımıyla başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi dead cat'imizi üstüne yerleştirdik, bataryamızı taktık. Makinemiz gayet kompakt bir şekilde, yani tek elle bile rahatlıkla tutabileceğimiz anlamına geliyor. Kameramızın boyutlarına baktığımız zaman 60 mm uzunluğu, 105.5 mm genişliği, 46.4 mm de kalınlığımız mevcut. Yani tek elle taşıma formunda gayet ideal ölçülerde. Şöyle ekranımıza baktığımız zaman gördüğünüz gibi ekranımız hareketli bir formda. Buradan çektiğimiz görüntüleri görebiliyoruz ya da şöyle direkt ön tarafa çevirerek selfie modunda da kameramızı kullanabiliyoruz. Önde lensimizi korumak için bir koruyucu kapağımız bulunuyor. Şunu da şöyle kıstırarak açıyorum. Gördüğünüz gibi lensimiz direkt olarak bizleri karşılıyor. Burada şunu da belirtmek istiyorum. Lensimiz sabit bir lens, yani çıkartıp yerine farklı bir lens kullanamıyorsunuz. Şimdi giriş çıkışlarına bakalım. Yan tarafta hemen ekstra bir mikrofon bağlayabileceğimiz bir bölüm bulunuyor. Hemen onun altında veri aktarımı yapabileceğimiz bir tip C portu yerleştirilmiş ve son olarak da buradan görüntü aktarımı yapabileceğimiz HDMI, yani mini HDMI yerleştirilmiş. Diğer tarafında herhangi bir giriş yok. Alt kısmına baktığımızda burada ise bataryamızı ve hafıza kartımızı takabileceğimiz bölümler yer almış. Kendisi SD kart destekliyor. Yani micro SD kart kullanıyorsanız bir adaptör yardımıyla bu kameranızda da hafıza kartlarınızı kullanmaya devam edebilirsiniz. Üst tarafına baktığımız zaman burada deklanşörümüz, kayıt tuşumuz, on off düğmemiz, fotoğraf ve video moduna geçiş düğmemiz ve buradan zoom yapabileceğimiz bir de rolümüz bulunuyor. Şöyle hemen kamerayı açmak istiyorum. Gördüğünüz gibi LCD ekranımız üzerinden kurulum yapabileceğimiz bir menü geliyor. Bu ekranımız ise TFT LCD panele sahip. Görüntü kalitesi de çektiğiniz görseller doğrultusunda gayet iyi olduğunu söylememde fayda var. Şimdi isterseniz biraz da teknik detaylarına bakalım. Fotoğraf tarafında kameramızın 20 megapiksellik bir çözünürlüğü mevcut. Video tarafında ise 4K görüntü kaydını rahatlıkla bu kamera üzerinden alabiliyoruz. İnsan gözünün gördüğünden daha geniş bir açıyı bu kamera üzerinden kaydedebiliyorsunuz. ISO hassasiyetimize baktığımız zaman 125 ila 12.800 arasında. Beyaz dengesi tarafında otomatik gün ışığı, gölge gibi birçok modumuz yer alıyor. Lensimizin diyafram aralığına baktığımızda ise 2.0 ila 7.6 olduğunu görebiliyoruz.
Herkese selam. Şu anda görüntü kaydını Sony ZV-1F üzerinden alıyorum. 4K bir görüntü kaydındayım. Gördüğünüz gibi doğal bir ortamdayım. Renkler oldukça canlı gözüküyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Kameramızın odaklanma konusunda ise iki farklı modu mevcut. Birincisi otomatik odaklama. Otomatik odaklamada direkt olarak gözünüzü tanıyor ve bu sayede netliği her zaman üzerinizde tutuyor. Diğer bir kullanım alanı ise direkt manuel ekran üzerinden kendiniz seçebilmeniz. İstediğiniz nesneyi anlık olarak işaretleyip odağı ona alabiliyorsunuz. Ayrıca basılı tuttuğunuz zaman da sürekli olarak odağı o nesnede de tutuyor. Face Priority ise otomatik olarak yüzünüzü aydınlatacağı için çektiğiniz videolar daha kaliteli bir hale geliyor. Bunun bir vlog kamerası olduğunu düşünürseniz hareket halindeyken bile görüntüyü sabitleyecek teknolojiler içerisinde barınıyor. Videoyu kaydettikten sonra herhangi bir sarsıntıyla karşılaşmıyorsunuz. Mikrofon tarafına bakacak olursak oldukça iyi bir mikrofonu var. Dahili yöne duyarlı 3 kapsüllü bir mikrofon bulunuyor. Eğer sosyal medya hesaplarınıza dikey videolar çekiyorsanız bu kamerayla basit bir şekilde dikey modu alabiliyorsunuz. Bunu kendisi otomatik olarak tanıyor ve bu sayede telefonunuza aktarımı basitleşiyor. Ayrıca telefon aktarım tarafında, yani bağlantı noktasına baktığımız zaman sadece tip C olarak düşünmeyin. Imagine Edge Mobile Plus uygulaması üzerinden Wi-Fi bağlantısı ya da Bluetooth'la direkt olarak kablosuz bir şekilde mobil cihazlarımıza fotoğraflarımızı veya videolarımızı aktarabiliyoruz. Siz de ürünle ilgili daha fazla teknik detaya ve satın alma bağlantısına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.